M E B'in yayınladığı Nisan ayı örnek sorularını cevaplayalım. İkinci örnek sorularını. İlk sorumuz: görselde dünya yüzeyinde K L M noktaları ve bu noktalara gelen güneş ışınları verilmiş. K, L, M, L yengeç dönencesinde doksan derece açıyla gelmiş yengeç dönencesine ışınlar. O zaman hangi tarihten bahsediyoruz? yirmi bir Haziran. Ve bu tarihte kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanırken güney yarımkürede kış mevsimi yaşanıyor. Güneş ışınlarının en dik geldiği yerde ısının en fazla olmasını bekliyorum. Çünkü en dar alana ne oluyor? Ee, ışınlar düşüyor ve ısı enerjisi daha fazla oluyor. Daha sonra K en az da M'de olmasını, çünkü en e, eğik açıyla geldiği yer M noktasıdır. Çıkarımlarına hangilerine ulaşılır? K noktasında yaz mevsimi yaşanmaktadır. Doğru. Belirtilen noktalar arasında güneş ışınları en dar açıyla, yani en eğik açıyla, en küçük açıyla alan M noktası. Evet, doğru. Zaten en büyük açı doksan derecedir. Dik. Sonra ne oluyor? Eğim arttıkça açı değeri ne yapıyor? Ee, azalıyor. Yani daha dar açıyla geliyor. Belirtilen noktaları konan özdeş cisimlerden L noktasının daha çok ısınması beklenir. Bunu da kesinlikle doğru, önden söylemiştik. Çünkü dik açıyla, yani olabilecek en yüksek geliş açısıyla gelmiş. Dolayısıyla birim yüzeye düşen ısı enerjisi burada fazladır. Bu da doğrudur. Diyarbakır. İkinci soruya bakalım. Buna göre Efe'nin gezi tarihini ayarlamak için dikkate alması gereken veriler hakkında aşağıdakilerden hangisi doğru? Havanın yağışlı olmadığı ve sıcaklığın yüksek olduğu bir hafta Avustralya'nın Sydney şehrine geri düzenlemek istiyor. Bu amaçla Sydney iklim ve hava durumuna ait grafikleri incelemeye başlıyor. Ancak iklim grafiğinde Sydney Haziran ayında yağışsız görünürken hava durumu grafiğinde bu ayın ilk haftası yağışlı görünmekte. Ee, iklim grafiği biliyorsunuz, e, iklim grafikleri otuz otuz beş yıllık değil mi? otuz beş kırk yıllık hatta demiştik. E, hava olaylarının ortalamasıydı. Onun için genelde kesinlik gösterirdi iklim için konuşursak. Ama hava durumu e, kesin değildi, tahminiydi. Neden? Çünkü kısa dönemli, burada zaman faktörü önemliydi. Kısa zaman aralıklarında hava olayları çok değişkenlik gösterdiği için ne yapabiliyordu? E, değişim gösterebiliyordu ki bize de e, haftalık, aylık, yani günlük yaşantımızda bizi ilgilendiren faktör hava olaylarıdır. Bakalım şimdi şıklara hangisi doğrudur diyor.
Ayarlamak için dikkate alması gereken veriler. Geniş bir bölgede atmosfer olaylarının ortalamasını gösterdi. İki, iklim verilerini bir kere dikkate almayacaksın. İklimi hemen geç. Günlük değişken hava olaylarını gösterdiği için hava durumu verilerini dikkate almalı. Doğru cevap bu işte. Uzun yıllar devam eden iklim verilerini hiç dikkate almayacak. Atmosferde meydana gelen değişimler tahmini olduğu için hava durumu verilerini dikkate alma. Tamam, hava durumu verilerini dikkate alma ama tahmini olduğu için almıyor. Değişken olduğu için alıyor. Yani değişkenliği benim ne yapabilmem gerek? Kısa dönemli olduğu için kısa dönemlerde takip etmem gerek. Bunun için de hava durumunu takip etmeliyim. Gelelim üçe. Kakım, su kenarlarında, tarlalarda ve kırlarda yaşayan uzun vücutlu, kısa bacaklı ve kısa kuyruklu, nesli tükenme tehlikesi altında olan bir gelincik türüymüş. Kakımlar kış aylarında tümüyle beyaz renkliyken yaz aylarında üst tarafı kahverengi, alt tarafı beyaz. Ancak kakımlar yaşadıkları coğrafyanın tümünde mevsimle birlikte renk değiştirmez. Sıcak bölgelerde hiç beyazlaşmadan yaz kürkü. Demek ki sıcaklıkla ilgili ne var? Kürk renginde bir değişim var. Bu da modifikasyona götürüyor bizi. Daha soğuk bölgelerde beyaz renkli kış kürklerini. Bakın bu bir modifikasyon. Bir kere ilk önce bakın hiç şu şeyi okumadan şıkları. Hep bunu söylüyorum size efendi. İlk önce bir tarayın hemen. Sana ne vermiş? Oralardan nereye gidiyorsun? Anahtar kelimeleri hemen. Modifikasyon neydi? Bir kere modifikasyon kalıtsal değildi. Ha bazı öğrenciler ne diyordu? Ya hocam bunun yavrusu da bu işi yapmıyor mu? Yani tüy rengini değiştiriyor kış yaz. Böyle düşünmeyeceksin. Bunu bil. Yani kalıtsal değil. Kalıtsal olmaması zaten genlere götürüyor sizi. D N A'nın üzerindeki gen bölgelerinde değişim olursa D N A'nın dizilişinde, genlerin dizilişinde, nükleotitlerin dizilişinde bir değişim mutasyona götürüyordu. Burada ise genlerin nesi vardı? İşleyişi değişiyordu. Kendisi değişmiyordu. Ee, onun dışında ne vardı? Çevresel faktörler ortadan kalkınca da eski haline canlı geri dönüyordu değil mi? Evet, devam edelim. Buna göre çevre koşullarının kakım ve kürk renginde oluşturduğu değişimle ilgili olarak aşağıdaki yorumlar hangisi yapılabilir? Kakımlarda oluşan değişim yavrularına aynen aktarılır. Yanlış, kalıtsal değil çünkü. Tamam. Yani yavrularına aynen aktarılır diyorsa kalıtsaldır diyor size dolaylı yoldan. Ama bu kalıtsal değil. Kakımların D N A dizilimindeki değişiklik, bakın kakımların D N A diziliminde değişiklik meydana gelmiştir. Yani D N A'sı değişmiş. Bu mutasyondur. Ama D N A'sı veya genleri, D N A'sı veya genlerinde nükleotit dizilişlerinde bir değişiklik yok. İşleyişinde var.
Çevre koşulları kakımın görüşünde kalıcı değişiklik oluşturmuştur. Hayır, kalıcı değil, geçici. Çevresel faktör ortadan kalkınca eski haline geri dönüyor. Yani değiştiriyor durumunu, dış görüntüsünü. Kakımların bazı genlerinin işleyişinde değiş, bakın gen işleyişi görüyor musunuz? Değişiklikler meydana gelmiştir. Eğer derslerde şu anahtar kelimelerle anlatmıştım size. Konuyu yakalayıp anahtar, yani asıl kavramı yakalayıp onunla ilgili e, size anahtar kelimeler vermiştim ya derste. Onları bir yere not ederseniz bakın çok daha rahat sorunun altından kalkabiliyorsunuz. Gelelim dördüncü soruya. Buna göre tüm insanlarda aynı sayıda kromozom olmasına rağmen genetik soy kütüğü yöntemiyle şüpheli kişiye ulaşabilmesinin sebebi aşağıdakilerden hangisi? iki bin on sekiz yılında suç oluşturan bazı olayların incelenmesine D N A analizine dayalı genetik soy kütüğü yöntemine başvurulmuş. Bu yöntemi kullanan araştırmacılar olay yerinde şüpheliye ait olduğu düşünülen D N A örneklerinin analiz sonuçlarını genetik eşleşme yapılan bir bilgisayar programına yükleyerek arama yapmış. Böylece şüpheliye D N A benzerliği gösteren genetik veri tabanındaki insanları belirlemiş ve bu insanlarla görüşerek şüpheliyle aynı soydan bireylere ulaşmış ve şüpheliyi bulabilmişler. Birçok olayı da böyle çözmüşler. Şimdi bunun sebebi ne? Aslında aynı şey gibi. Ee, bunu kalıtsal hastalıklarda anlatmıştım. Akraba evliliklerinde e, genetik rahatsızlıkların, genetik hastalıkların çıkma riski neden artıyordu? Çünkü akrabaların D N A'larındaki e, nükleotit dizilişleri birbirine eşitti. Sahip oldukları gen, genlerde benzerlikler e, hatta aynı olabiliyordu. İşte hastalık geni taşıyor, çekinik olduğu için yanında sağlıklı gen onu baskılayabiliyordu. Ama iki çekinik gen bir araya geldi mi hastalık belirebiliyordu çocuklarda. Onun için genetik hastalıkların çıkma riski artıyordu. Olay bununla ilintili. Bakalım şimdi şıkları bir okuyalım. Ne demiş sebebi? Şüphelinin D N A'sında bulunan toplam fosfat şeker sayısını aynı soydaki bir... Bak hiç. Şimdi olayı ben çözümledim kafamda, değil mi? Buna benzer bir şey bulacağım. Bir cümle, bir bilgi. Şüphelideki bazı nükleotitlerin sırası ve sayısının aynı soydaki bireylere büyük oranda benzerlik göstermesi. Aa, buldum işte cevabı. Nükleotitlerin sırası, nükleotitlerin sıralaması benzerlik gösteriyor. Genler işte, nükleotitler bir araya gelerek belli bir miktar genleri oluşturuyordu. Genler bir araya gelerek D N A'yı, değil mi? Yani nükleotitin sırası ve sayısının büyük oranda benzer. Devam edelim. Şüphelinin D N A'sında bulunan organik baz çeşidine aynı soyda kesinlikle değil. Organik baz sayısı şeyi çeşidi herkesin aynı. Adenin, guanin, sitozin ve timin dört tane. Ee, nükleotit sayısının aynı soydaki bireylerle benzer olması, bu da kesinlikle değil. Zaten cevabı da bulmuştuk.
Evet, beşinci soru. Bu grafik, grafik vermiş bize. Gri alaca baykuş sayısı, kahverengi alaca baykuş sayısı, hayatta kalma yüzdesi, sayı azalıyor. Ne ile birlikte? Kar kalınlığının artmasıyla. Yani kar kalınlığı arttıkça sayı azalıyor. Hayatta kalma yüzdesi azalıyor. Yani ters orantılı değil mi? Sorumuzu bir okuyalım. Bir grup bilim insanı seksen bir iki bin sekiz yılları arasında bir bölgede yapılan çalışmada kahverengi ve gri renkteki tüm alaca baykuşları yakalamış ve takip edilebilmeleri için etiketlemişler. Baykuşlar çeşitli yıllarda tekrar yakalanarak sayıları tespit edilmiş. Baykuşların sayılı yıllar içerisinde kar yağışı ve yere düşen karın kalınlığı değişim göstermiş. Bu yıllar içerisinde kahverengi ve gri alaca, alaca baykuş sayılarındaki değişim aşağıdaki grafikte verilmiştir. Bakalım hemen meydana gelen değişimle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Bakalım. Üreme yeteneğine sahip alaca baykuş sayısı kar kalınlığının artması sebebiyle azalmaktadır. Bu zaten kesin söylediğimiz bir şey. Yani grafikte çok net okuduğumuz zaten ilk veri bu. Değil mi? Bu söylenebilir. Kar kalınlığı arttıkça artmasıyla alaca baykuş sayısı azalmış. Alaca baykuş. Genel yani hem gri hem kahverengi için genel konuşmuş. Gri alaca baykuşların hayatta kalma oranının daha fazla olmasında doğal seçilim etkili olmaktadır. Evet, bunu da söyleyebilirim. Nasıl söyleyebilirim? Şimdi bakın, gri kar ne renktir? Beyaz. Diğeri kahverengi. Gri mi daha yakın beyaza, kahverengi mi? Tabii ki gri değil mi? Dolayısıyla kahverengi daha net, yani kamufle olamadığı için griye nazaran daha kötü e, kamufle olduğu için diyeceğim ama kamufle hiç olamaz yani. Onun için ne oluyor avcıları tarafından? Daha kolay av oluyor. Kime göre? Gri alaca baykuşa göre. Dolayısıyla da doğal seçilim kesinlikle etkili gri alaca baykuşların hayatta kalmasında. Çünkü burada doğal seçilime uğruyor. Kim? Kahverengi alaca baykuş sayısı. Baykuş. Avcılar karlı ortamda gri alaca baykuşları kahverengi alaca baykuşlara göre daha kolay yakalamak kesinlikle söylenemez bu. Gri çünkü az önce söyledim. Gri beyazın üzerinde daha zor gözükür. Daha e, şey yakındır beyaza. Kahverengi ise daha net gözükür. E, onun için kolay yakalanabilir diyemeyiz griler için. Zaten öyle olsaydı ben şurada grafikte bu inişin daha sert olmasını beklerdim kahverengi gibi, değil mi? Bakalım, devam edelim. Cevabı bulduk. Kar kalınlığının artması Kahverengi alaca baykuşların yiyecek bulamayıp ölmelerine sebep olabilmektedir. Şimdi bu söylenebilir mi? Evet, söylenebilir. Neden söylenebilir? Güzel bir cümle kurmuşlar aslında. Hani acaba söylenir mi? Nasıl söylenir? Söylenemez. Bu güzel bir çeldirici olmuş. Ama söylenebilir. Neden? Şimdi kar kalınlığı belli bir seviyeye geldiğinde e, ne olmasını bekliyorum? Her yer bembeyaz olacak. Doğru mu? E, her yer bembeyaz olacaksa kahverengi e, alaca baykuş sayısı burada belli bir düşüş e, trendini yakaladıysa o seviyede devam etmesini, çok da böyle etkili bir inişe devam etmesini beklemem, sabitlenmesini beklerim. Çünkü beyaz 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 aynı oranda av olur. Ama demek ki kar kalınlığının artmasının onun hayatta kalmasını engel olacak, zorlaştıracak farklı bir etkisi var ki ha evet bu olabilir diyorum ondan sonra. Doğru cevap Ceyhan.